Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar ve ben de birazdan arkadaşlarımın yanına gideceğim. Yani onların evine gideceğim. Şu anda ben sınav haftasına gireceğim ve bunu size çekmek istedim. Bir 2-3 gün çekerim büyük ihtimalle, videonun uzunluk süresine bağlı. Şimdi hazırlanacağım. Duş falan aldım zaten. Saat 12. Bir yarım saate falan da gideceğim. Şimdi beraber hazırlanacağız. Hem normal vlog tarzında hem de sınav haftasında neler yaptığımı göstereceğim size. Bu şekilde bir video olacak. O zaman hazırlanalım beraber. Şimdi yüzüme krem sürüyorum. Ama hızlı çekme de alabilirim. Direkt hızlıca yapabiliriz makyajı. Evet, kremi yaydım. Şimdi hızlı çekime alacağım ama bence öyle daha güzel olur. Makyajım bitti, böyle oldu. Bayağı iyi oldu yani. Şimdi gloss süreceğim son olarak. Şimdi gloss sürüyorum. Evet, gloss'umu da sürdüm. Çok güzel oldu. Şimdi üstümü giyineceğim. Ama ne giyeceğimi bilmiyorum. Daha karar vermedim. Şimdi zaten giyindikten sonra tekrardan açarım.
Onunki full. Onunki yani hiçbir yatağına yatma huyu
Ya.
Hadi artık.
Önce top gelecek bana.
Nereye daha farklı
Kanka zıplamıyor.
2 yaşına kadar nasıl bakarsan bağışıklığı o kadar iyi oluyor.
Ya oğlum aşağı.
Yapamadın. Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Saat 6, 6.30'a geliyor. Sabah zaten 12.30'da gitmiştim. Oralarda çekmedim. Zaten birkaç görüntü koyarım buraya da. Hani sınav haftası olduğu için sınav haftası oldu. O yüzden oralarda çekmedim. Şimdi birazdan ders çalışmaya başlayacağım. Yarın fizik sınavım var ve ben <laughs> gezmeye gittim. Ama zaten dün falan çalışmıştım bayağı. 3 saat fizik çalıştım. Dalgalar konusunu bitirdim. Şimdi optik konusuna bakacağım. Biraz da yoruldum yani, biraz yarım saat falan oturmak istiyorum. Zaten saat çok geç olmadı. Sonrasında başlayacağız. Şimdi saat 9 ve ben optik çalışmaya başlıyorum. Video açtım. 3-4 tane video var galiba. Onları izleyeceğim. Sonrasında da soru çözmem gerekirse soru çözmeye çalışacağım. Dalgalarla ilgili çünkü daha hiç soru çözmedim. Bu şekilde ilerleyeceğim yani. Bir 2-3 saat çalışırım büyük ihtimalle. Böyle başlıyoruz.
Şimdi iki tane videomu izledim. Galiba iki tane daha videom kaldı. Bunları da izleyeceğim. Bir yandan şu şekilde not da alıyorum. Şimdi size hızlı çekime koyacağım. Çünkü çekmedim öncekilerde. Üçüncü videoya geçiyorum. Saat de 10 oldu. İnşallah yetiştireceğiz. Allah'tan dün çalışmışım bu arada. Yoksa asla yetişmezdi. Şimdi videomu başlatıyorum. Ve dalgaları da bitirdim. 3 tane video izledim. Galiba bir video daha vardı ama bizim sınavda çıkmadığı için onu izlemedim yani. Boşuna niye izleyeyim? 3 tane videomu bitirdim. Saat 10.30 oldu. Şimdi ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Dalgaları da bitirdim. Optiğimi de bitirdim. İnşallah güzel bir not alırım. <laughs> Ablam diyor optiği inşallah bir akşamda çalışmayı düşünmüyorsun diyor. Ben optiği 3 ayda bitiremedim, sen bir akşamda bitirdin diyor. Biz de böyle. Ah be. Birinci sınav notum düşüktü fizikte. Bu yüzden inşallah bunu iyi bir not alırım. Bayağı anladım ama bilmiyorum yani yapabilir miyim? Bu şekilde bir sürü notlarım da var. Bunları okuyayım şimdi. Bakın. Çoğunlukla dalgadan var. Optikten not çıkaracak bir şey bulamadım. Bakın. Dalgalar konusu bura. Optikten sadece şu kadar çıkarmış. Böyle. Bu benim sınav haftası defterim bu arada. Her zaman buna notlar alıyorum ve yanımda götürüyorum. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Yarın bir de fizik sınavım ikinci dersmiş. O yüzden çok çalışabilecek bir zaman olmayacak okulda. Ama zaten ben çalıştım. O yüzden ihtiyacım yok. <laughs> Yarın bir de 3 ve 4. ders beden dersim vardı. Beden dersim gidiyor diye korkmuştum. Ama sınav ikinci dersmiş. Abla artık snap çekmeyi bırak. Sınava bir ayın kaldı. Yeto. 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 Yarın edebiyat var. Edebiyat, beden, fizik var. Bu kadar galiba. Başka var mı hatırlamıyorum. Aa, tarih var. Tarihte ödev var lan. <laughs> Yapmış mıydım?
Yapmışım. Şimdi böyle bir fizik kitabım var. Test kitabım. Bundan sorulara bakacağım. Çözmeye çalışacağım. Konumu açayım. Optik 122. Saçlarımı taradım ve kabardı. Hiç yapamıyormuşum. <laughs> Şimdi saat 11 ve ben çalışmayı bırakıyorum. Biraz da test kitabından baktım sorulara. Şimdi artık yatacağım. Yarın görüşmek üzere. Bye. Evet arkadaşlar, ertesi gün oldu ve ben tekrardan çalışma masasına geldim. Şimdi çalışmaya başlayacağız. Saat 8'e 10 geçiyor. Hava da yavaştan kararıyor böyle. Şu anda ışığı açmaya çok üşendiğim için ışık yaktım. Bakın. <laughs> Şimdi yine tekrardan başlayacağız. Bugün, yarın coğrafya sınavım var. Bugün sınavımın nasıl geçtiğini söyleyeyim. Yine bir şeyler yaptım. Çok düşük beklemiyorum. İlk sınavımdan daha yüksek alırım diye düşünüyorum. Çünkü yani çalışmıştım buna bayağı. Çok kötü beklemiyorum. Çok iyi de gelmez. Ortalarda bir şey alırım gibime geliyor. Şimdi yarın coğrafya sınavım var ama nasıl çalışacağımı hiç bilmiyorum. Hoca deftere bir şeyler yazdırıyor ama bazı şeyleri yazmamışım. Yarım kalmış. Arkadaşımdan not istedim. Onlara da bakarım. Hoca video falan atmış. Bir de hocanın söylediği konuları, yani sınavda çıkacak konuları yazdım buraya. İşte Türkiye'nin yer şekilleri, su varlığı, toprak oluşumu, bunlar çıkacakmış. Hoca video falan da atmış. Bir de PDF atmış. Onlara bakacağım büyük ihtimalle. Öncelikle videoyu izleyeceğim. Tonguç'tan bir video atmış gruba. Öncelikle onu izleyeceğim. Sonrasında da PDF'den attığı notlara bakacağım. Zaten onun attığı notlardan soruyor hep yani. Aynıları çıkıyor genelde. Onları ezberlerim. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Önce video izlemekten vazgeçiyorum. Hoca bize PDF atmış bu şekilde.
Şimdi burada derste de galiba akıllı tahtadan bunu açıyordu. Yine aynı PDF atmış olabilir. Bunda bakacağım, zaten bütün bilgiler yazıyordu. Ve bunda olan şeyleri ezberleyeceğim. Bakın bu şekilde gidiyor. Her şeyin tanımı falan var. O yüzden buradan ezberlemek iyi olur bence. Böyle soru falan da var. Şimdi bunları okuyacağım ve ezberleyeceğim. Şimdi arkadaşlar video izlemeye geçeceğim. Çünkü o PDF'de bir yarım saat falan okudum. Okuyorum yani yarım saattir falan. Yani bütün toprak çeşitlerinin açıklaması falan yazıyor ve gerçekten aklımda tutmam imkansız gibi bir şey. İmkansız değil ama çok zor yani. Çok uzun şeyler falan var. O yüzden video izleyeceğim. Zaten bir de sınavımız test olduğu için de çok da şey. Çünkü coğrafya sınavında sorular bir değişik oluyor. Çalışsam bile tuhaf soruluyor yani. O yüzden çok da şey yapmama gerek yok. <laughs> Atarım tutar. Şimdi o yüzden video izleyeceğim toprak çeşitleriyle alakalı. Sonrasında zaten yapacağım çok da bir şey yok yani. Şimdi hocanın attığı videoyu izleyeceğim.
Toprak çeşitlerini öğreneceğiz. Toprak oluşumu, toprak nedir, nasıl oluşmuştur, nereden geldi, gökten mi yağdı, nasıl oluştu, bunlara bakacağız.
Videoyu da izledim. Yani bir tane video izledim. Biraz da o PDF'ten okudum. Artık yapacaklarım bu kadar. Yani daha fazla bir şey yapamayacağım. Hiçbir şey bilmiyorum bu arada şu anda. Of. Coğrafyada ilk notum 75'ti. Yani kaç alırım şimdi hiç bilmiyorum. Full atacağım. Yarın coğrafya sınavında full atmayı düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum yani şu anda. Ve gerçekten coğrafya, tarih, edebiyat hiç çalışmayı sevmiyorum. Nefret ediyorum yani, nefret. Matematik, fizik, kimya bile daha eğlenceli geliyor. Şu ezberden ve sözelden nefret ediyorum gerçekten. Beni çok bunaltıyor. Ama mesela fizik, kimya, matematik falan işlem olduğu için sıkmıyor insanı. Ama bunlar çok sıkıyor. Çok sıkılıyorum. Yarın kimya sınavı var. Pardon, bir sonraki gün. Ona daha iyi çalışacağım. Buna çalışmadık pek. Kendimi kimyaya diyorum. İlk notum 91'di.
91'i geçemem büyük ihtimalle ama çok düşürmemeye çalışacağım. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün yine ve yeniden ders çalışacağız. Yarın kimya sınavım var. O yüzden daha iyi çalışacağımı düşünüyorum. Bir de bugün duşa girmem gerekiyor. Saatlerimiz de 8'e geliyor. Şimdi direkt başlayacağım. Akşam yemeği falan yedim. Ben bu arada okuldayken arkadaşlarımla kimya özeti çıkardım biraz. Yarısını falan çıkardım. Diğer yarısını da sizlerle yapacağız ve o çıkardığım özetleri ezberleyeceğim. Sonrasında da video falan izler miyim bilmiyorum. Soru çözmeye çalışabiliriz. Şu kazanım kavrama testlerinden. Çünkü ona benzer soruyor hocamız. O sorulara benzer. Şimdi başlayacağım. Özeti bitireceğim. Sonrasında duşa gireceğim. Sonrasında da duştan çıktıktan sonra o özetlerimi ezberleyeceğim. Şu anda planım böyle. Hadi o zaman başlayalım. Bir de bu arada yarın hikaye kitabı sınavım var edebiyattan. 10 sayfa okudum sadece. O yüzden onu da biraz okumam gerekiyor. Yani bir 50'ye falan gelsem yine iyi bir şeyler bilmiş olurum yani. Birkaç soru da olsa yaparım. Çünkü bir de performans olarak, yani dersçi olarak hoca o sınav notlarından gireceğim dedi. O yüzden biraz okumam gerek. Derse başlamadan hadi önce masayı toplayalım. Masanın son hali bu şekilde, bence bayağı iyi oldu. Şimdi bugün çıkardığım özetleri alıyorum çantamdan. Bu arada bugünkü coğrafya sınavında her şeyi salladım. İnşallah tutmuştur yani. Yoksa çok kötü olacak. <laughs> Hiçbir şey yapamadım. Bir de hoca bize böyle bir test atmıştı. 5-6 soruyu buradan almış. Ama ben bakmamıştım. Evet, bakın. Bu şekilde özet çıkardım. İşte asitlerin özellikleri, bazılarının özellikleri. Bizde bu sınavda asitler ve bazlar çıkacak 3. ünite. Onlarla ilgili özet çıkardım. Biraz neredeyse yarısı bitti. Şimdi geri kalanını da sizlerle birlikte yapacağız. Hemen kitabımı açıyorum. Zaten bu ünitede işlem yok. Yani hiç görmedim. Sayısala dair bir şey yok ama bir önceki ünitede vardı bayağı. Hadi o zaman özet çıkarmaya başlayalım. Size hızlı çekim alıyorum.
Şimdi duştan çıktım. Saat 10. Kendime şeftali doğradım. Ve özet çıkarma işini bitirmiştik. Şimdi onları okuyacağım, ezberleyeceğim. Bir de hiç sayısal yok demiştim, sayısalla ilgili işlem falan. Ama küçük bir yer varmış maalesef. Oraya bakacağım. Biraz da ablamla bakmam gerekiyor çünkü yapamıyorum. Ablam artık anlatsın yani, ne yapayım. Ve bu şekilde çalışmama devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bayağı ezberledim. Ezberliyorum da. Zaten çok akılda kalmayacak şeyler değil. Bizim kimya sınavımızda şöyle oluyor. Ön sayfa işte doğru yanlış, boşluk doldurma. Matematikle ilgili işlem falan olursa 2-3 tane de o sorulardan oluyor. Ön sayfa yani açık uçlu gibi oluyor. Arka sayfada da full test oluyor. Bu yüzden hani test olduğu için de çok böyle aşırı ve ezber yapmama gerek yok. Zaten ezberimdeler yani. Bir de kendim okuyup özet çıkardığım için aynı zamanda yazarken de aklımda kaldı. Şimdi de bayağı bir okudum. Birkaç kere daha bir şeylere bakarım. Kitapta da belki özetini çıkarmadığım yerler vardır. Oralara da bakarım. Bir de demiştim ya küçük bir sayısal kısım var diye. Oraya bakacağım. Sonrasında da zaten yapacak bir şeyim kalmıyor. Bir ünite sonu değerlendirmelere falan bakarım. Nasıl sorular çıkmış diye. Bu şekilde yani. Ve yatmadan önce de o yarın olacak. Yarın sınav olacağım kitabı okumam lazım. Yoksa yani bayağı düşük alırım. Saat 10'u 20 geçiyor. İşte 20 dakikadır falan okuyorum bunu. Çok da bir not yok zaten. Şöyle bir burası var, bir de şurada küçük bir yer var.
Şimdi dediğim gibi son bir kez kitaba bakacağım. Şu sayısal kısmına bakacağım. Sonra da ünite sonu değerlendirmelere bakacağım. Selam arkadaşlar. Videonun sonunu çekmediğim için şimdi çekiyorum. Sınavlarımın bir haftası bitti. Videonun da bir türlü sonunu çekip yayınlayamadım. Sizlerle birlikte fizik, coğrafya ve kimya sınavlarına çalıştık. Ve fizik ve kimyam açıklandı bu arada. Hemen okudu hocalar. Yani çok yüksek alamadım maalesef. Şimdi söyleyeceğim notlarımı. Kimyadan 69 almışım. Keşke 70 olsaydı bu arada. Çünkü 69 çok şey geliyor. Hani çok düşükmüş gibi geliyor. 70 böyle iyi geliyor. Fizikten de 58 almışım. Bu arada kimyadan 80'lik, fizikten de bir 70-75'lik çalıştığımı düşünüyordum. Ve kimyadan 80 alırdım ama ön sayfası açık uçluydu. Arka sayfası full testti. Ve ön sayfayı neredeyse fulllemişim. Ama arka sayfada testlerde hep yanlışım çıkmış. Çok sinir oldum. Ama yapacak bir şey yok artık. Fizikte de yansıma soruları falan vardı. Onları çok yapamadım. Onun dışındaki soruları yaptım ama 58 aldım yani. Yani çok yüksek de değil, çok düşük de değil. Orta bir not. Umarım diğer sınavlarım daha güzel geçer. Videomuz da bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.